Bu yine beş altı tane yersek ne olacak?
Ağlarız. Ne olacak? Bir şey olmayacak. Yenilmiş olacağız işte yani. İspanya ile oynuyoruz ya. Yani otuz bir maç kaybetmemiş bir takımla oynuyorsun milli takım düzeyinde.
Peki yine
Oraya bakmayalım. Bu De La Fuente denen arkadaş altyapıdan İspanya milli takımına çıkarken neler yaptı? Bu ülke nasıl bir ülke ki bir hocayı buradan aldı buraya taşıdıya bakalım. Biz yendik yenildik tamam. Yani altı yiyen takım yedi de yiyebilir. Ve üç dört de atabilir. O, olabilir yani. Ne olacak? Olacak bir şey yok. Ne yapacağız yani? Tarihin tekerini geri çeviremeyiz ki.
Ferhat Ulu diyor ki Cem abi, Cem abi genel olarak çok bilgili ve ufuk açıcı biri ama milli takım ve hakemler konusunda haksız.
Kesinlikle yanılıyorsun. En haklı olduğum konular onlar benim. Diğerlerinde bunlar kadar haklı değilim. Yani kendim bile kendi bazı tezlerime hani şey yapıyorum sonra itiraz. Bu iki hakem ve milli takım konusunda kesinlikle haklıyım. De La Fuente'yi, İspanya milli takımını buraya getir, bizim formayı giydir, bizim kültürün içine koy. Bak ne hale getiriyorlar iki turnuvada. Aynı takım yani, aynı oyuncular, aynı takım. Onları da dağıt bizim milli takım, o şey, kulüp takımlarına ne hale geliyor? Ya sorun yapısal sorun. En haklı olduğum iki konu bu. Hakem ve şey. Milli takım konusu. O niye oynar, bu niye oynamaz? Orada da var mıdır acaba? Öyle diyor zaten. Bireysellikleri kaldırmamız gerek diyor. Varmış belli ki orada da. Efendim Real Madrid'liği niye almadın? Valladolid'liğe ne oldu? Görmedim mi Atletikliği diyen birileri varmış. Bireysellikleri kaldırmamız gerek. Milli takımın ülke için yaptığı temsiliyeti ortaya koymamız gerekiyor. Gençlerin milli takıma desteğinin arttığını görüyoruz. İspanya konuşuyor. De La Fuente. Ve bu bizi çok mutlu ediyor. Şimdi biz yenilen takımın bizden olmadığını varsayıyoruz. Yani Ferhat'tı değil mi arkadaşımızın adı?
Evet abi, Ferhat Ulu.
Ferhat, bizim takım yenilirse o takım senin takımın değil. Yo, o benim takımım. Yeniliyorsa benim de yüzümden yeniliyor. Cem Dizdar'ın yüzünden de yeniliyor. Bu kültürü değiştiremedi, bu anlayışı değiştiremedi. Yeterince doğru ifadeler kullanamadı. Yürütmeler, yürütme makamında bulunanları doğru yola çekemediği için benim de sorumluluğumda olan bir şeyden söz ediyoruz. Yani yenilince bizden olmuyor mu bu takım? Altı yedik yani. Bizim takımımız değil mi diyoruz? Onlar bizim mahallenin çocukları, bu ülkenin vatandaşları, bizim gibi T C kimlik numaraları yok mu diyeceğiz?
Vallahi,
Ne diyeceğiz? Biz neysek takımımız da o.
vallahi
Öyle dersek düzeliriz.
ben anlamıyorum zaten bu bizim kurduğumuz sevgi ilişkilerini. Çok radikaliz ya. Yani ya çok seviyoruz gerçekten, öldürene kadar seviyoruz. Yani bir şeyde de işimiz ters gitmedi, o sevgiyi unutup bu defa büyük bir öfkeyle oraya doğru bağırmaya başlıyoruz. Daha dengeli olmak, yani Türk futbol taraftarları bir e, nasıl diyeyim e, Erkek birey olsaydı abi ilişki yapamazdı yani yürütemezdi. Hiçbir kadın bu <laughs> dengesizlikte.
H K Alemdar. H K Alemdar herhalde Hakan Alemdar altmış bir Trabzon'dur.
Hakan Alemdar, evet evet.
Hakan Alemdar, onlar da on bir kişi, biz de on bir kişi.
Evet.
Cem abi nasıl altıncı olabilir? Gülücük koymuşsunuz. Girdiğiniz sınıflarda aynı öğretmenlerden ders alıyorsunuz. üç aşağı beş yukarı bulunduğunuz coğrafyalarda da gittiğiniz okul düzeyi için söylüyorum. Ee, yani yaklaşık besleniyorsunuz. Yaklaşık evlerde oturuyorsunuz. İşte çalışma masaları, tablet, bilgisayar, kalem, kağıt bilmiyorum. Yaklaşık olarak bizler birbirimize yakın hayatlar yaşıyoruz. Hepimiz aynı puanları mı alıyoruz o sınavlarda? Bu konu çalışmayla ilgili bir konu. Bizim programdan önce Emre'yi gördüm demin şeyde, arada bir yerde. Bizim statların zeminleri diye bir dosya var E T Spor'da. <laughs> Emre Eren konuşuyordu. Kronik sorun diyor. Ya bunu çözmeden milli takım sorununu çözebilir misin? Çocuğu koşturmadan bunu olabilir mi? Bunu unuttuk şimdi. Bahiste olan bitenleri, bu kadar düzensizliği, bu kadar tertipsizliği, filtre sistemlerini, yapılması gereken bir sürü şeyin yapılmamış olduğu gerçeğinin içinde bütün bu sorunlar varken ve hepimizin gözü önünde cereyan ediyorken bunu milli takım beş yedi, altı yedi, üç yedi ile mi açıklayalım yani?
Alt liglerdeki
Bunlar burada dururken başkası mümkün mü? Şimdi hepinize sorarım. Bundan üç dört sene öncesine gidin. üç sene öncesine fazla değil, Kuntz dönemine gidin. Hakan Çalhanoğlu ile ilgili düşündüklerinizi, söylediklerinizi, okuduklarınızı, izlediklerinizi şöyle hafızanızı tazeleyerek bir aklınızdan geçirin. Hakan Çalhanoğlu oralarda neler yapıyor görüyorsunuz. Şampiyonlar Ligi finalleri falan oynuyor çocuk yani. Bizim futbolu kavramamızda, dolayısıyla hayatı kavramamızda çok büyük sorunlarımız var. Zaten gelip gelip tıkandığımız yer orası. Oradaki tıkacı açabilsek, düşünce tıkacını, birbirimizi anlama tıkacını, hüsnü niyeti, birbirimize olan muhabbeti, o tıkalı orası, orayı bir açsak şey gibi akacağız ama hani öyle diyordu ya Artin abi, Jeremy'nin kahvesindeyim diyor, bir film vardır ya, Al Pacino mu işte öyle bir şey filmlerde.
Hı hı.
Jeremy'nin kahvesindeyim diyor, akıyorum diyor, bir, bir şey anlatıyor, yalanlar anlatıyor. Liverpool'dayız diyor. Akacağız böyle Jeremy'nin kahvesinde Artin, Papaz Artin'in aktığı gibi ama ya birbirimize destek olamıyoruz ki, yani birbirimizi ikna edemiyoruz. Bu işlerin daha iyi işler olabileceğine, bazı uygulamaların, başlangıç uygulamaların bizi daha ferah, daha anlaşılır bir hayata taşıyabileceğine inancımız yok. Federasyon bahis operasyonu bundan bir şey çıkmaz diyor. Daha yani daha bir dakika olmuş yani. Bundan bir şey çıkmaz ya, onun üstü kapatılır diyor. Ha tamam, ülke onu bu, bu öğretmiş onu, ülke anlatıyor, tecrübesi onu ona anlatıyor. Ama çıkması için bir şey yapmazsan o ne istiyorsan o çıkmasını istediğin şey o da çıkmaz yani. Burada da öyle. on bir kişiyi on bir kişi oynuyoruz ama onlar bizden daha iyi antrenman yapıyorlar. Onların zeminleri bizden daha iyi. Onlar oyuna daha bağlılar. Bizim gibi değiller yani.
Tabii seçimlerle ilgili eleştiriler var. Ee, Ahmet Kutucu konusu çok tartışılıyor. Vardır bir açıklaması. İşte Akamayız milli takımda menajerlik ve güç önceliği var. Muhakkak etkileri vardır. Ee, ama tekrar söylüyorum, milli havuz denilen bir şey var.
Kim onu sordu?
Ee, Ferhat Ulu yine menajerlik güç.
Ferhat Oğlu sen mi soruyorsun? Kim mesela menajer, burada belirleyici menajer?
Bilmiyorum yani Ahmet Kutucu'nun menajeri kim, etkili biri mi yani? Baktım ben bir öyle bir etkili biri gözükmüyor.
Yusuf Akçiçek, İshak Ural. Menajer işi olabilir mi bu? Yoksa Mircea Lucescu'nun, Mircea Lucescu'nun yirmi dört buçuk yaşa indirdiği takımın Şenol Güneş döneminde tekrar yirmi sekiz yirmi dokuzlara çıkartılıp orada düştü diye hocayı gönderip tekrar düştüğü Uluslar Ligi'deki bu. Yani oyun takımı gençleştirmen lazım. Beğenmediğin tüm oyuncular bu ülkenin çocukları.
Ya bir de biz milli takım havuzu denen şeyi anlayamıyoruz çok fazla. Ee, ihtiyaç. Şimdi Ahmet Kutucu'nun yerine kimler alınabilirdi diyeceğim. Ee, bir sürü isim yazacaksınız ama bir sürü isim aslında oraya uygun olmayacak. Anlık performanslar.
Klasik santfor olmayan bir ülke burası. Klasik vardır ya, bir yüksek topa geldi vurdu, sırtı dönük oynadı. Böyle tarifleri var ya bizim televizyonlarda yapılır. Böyle bir oyuncusunu, oyuncusu olmayan ülke. Varmış gibi yapan ülke. Cenk Tosun'la, Umut Nayir'le. Yani yok. Uluslararası düzey oyuncular değiller. Zaman, çünkü Cenk'e de e, şeye de, hadi Cenk'i ayıralım. Onunla. Umut Nayir'e zaman kaybettirmiş bu ülke. Antrenmanıyla, yaklaşımlarıyla, tercihleriyle. Yani oyuncusuna da zaman kaybettiriyor. Şimdi onun yerine öbürünü önerebilirsiniz. Ahmet'in yerine beni, benim yerime Atay'ı önerebilirsiniz. Bunlar olabilir şeyler. Yani oyunun eğlence tarafı. Ama yapılanı anlamaktan daha çok yapılanı bozmaya, onu dönüştürmeye, onu biraz böyle mikrobik hale getirmeye çalışıyor ülke. Enfekte ediliyor. Yani basit şeyler anlatıyor. Gönderdik Yusuf Akçiçek'i aldık şu nedenle, İshak Ural'ı aldık bu nedenle, Ahmet Kutucu'yu aldık bir iki pozisyon oynuyor diyor. Bir gerekçesi var teknik adamın. Ama inanıyoruz menajerlerin oyunları var, onlar geliyorlar. Yani ne güçlü menajer olabilir Ahmet Kutucu'nun? Yani Fenerbahçe'deki muadillerine, Beşiktaş'taki muadillerine göre. Yani çok basit bir şey oldu. Dün de tartıştık burada.
Montella Galatasaraylı futbolcuları Vural Aras, milli takım almazsa o koltukta oturamaz. Bunu siz de biliyorsunuz ama söyleyemiyorsunuz.
Ben oturtacağım buralara. Ben oturtacağım. Ya bunlar nasıl şeyler oturur oturamaz? Nasıl diller bunlar? Nasıl konuşmalar bunlar? Ülkenin takımından bahsederken Galatasaray diye bir parantez açıyorsunuz. Bu da Galatasaray'ın lehine olduğunu zannediyorsunuz. Sonra ver yetmiş beş seksen milyonu Osimhen'e diyorsunuz.
Vallahi
Yani bakın her yerinden problemli bakış açılarınız. Büyük ihtimalle çok genç insanlarsınız.
Yani biraz daha düşünme, işin düşünme tarafına, taraf tutma tarafından düşünmeye geçmeniz lazım yani.
Şeyi insanlar, şunu insanlar anlarsa gerçekten çok daha sağlıklı bir ortam olacak. Ee, şimdi Türk futbolunda yozlaşmış yerler var, yozlaşmış konular var. Gerçekten e, yanlış işler yapılıyor. Ama böyle her konuya komplo teorisiyle yaklaştığınızda bu işler de o kalabalık içinde kalıyor ve kötü işleri yapanlar için müthiş bir konfor alanı sağlamış oluyorsunuz.
Bir kıyıdan da tercih edeni, edene haksızlık yapıyorsun. Başlangıcı Vincenzo Montella ve teknik ekibe orada kılı kırk yararak oyuncu seçiyor.
Tabii.
Oraya haksızlık yapıyorsun. Yani diyorsun, diyorlar ki bizim takımı kuranlar bu arkadaşlardan daha çok biliyorlar. Fakat mümkün olmayan şeyler. Yani diyelim ki A takımı Galatasaray olsun. Galatasaray sağ bekiyle oraya seçilecek sol ön oyuncu arasındaki illiyet, bağ belirleyici oluyor. Ya da önünde oynayan, yanında oynayan, defansında oynayan, ona güvenip hücuma kalkan arasındaki ilişkiyi de düşünüyor teknik adam. Yani o çok yönlülük. Mesela Barış Alper Yılmaz tartışması var mı milli takımda?
Ne açıdan abi?
Hani yani Barış Alper Yılmaz'ın ne işi var kardeşim milli takımda? Var mı öyle bir tartışma? Yok.
Yok.
Orada oynar, orada oynar. Nerede var Barış Alper Yılmaz tartışması?
Galatasaray.
Galatasaray'da var. Ya çok basit bak. Çok basit. Hiç uzağa gitme. Galatasaray'da tartışılan oyuncu milli takımda tartışılmaz bir oyuncu. Yani konuya bu bas berraklık içinde, bu sadelik içinde baktın mı sorunu çözdün. O zaman De La Fuente'nin İspanya milli takımı için İshak'ların, Yusuf'ların olduğu yani ikinci turnuva Dünya Kupası, Avrupa Şampiyonası Dünya Kupası'nda. Bu değil, bir sonraki Dünya Kupası'nda elinde dört başı mamur bir takımın birkaç seçenekli. Yani Leroy Sané'ye dediler ya elimizde beş altı oyuncu olsaydı seni çağırmazdık. Maalesef Almanya'da bile senin pozisyonda oyuncu yok.
Bunlar konuşuluyor.
Yani bak Nagelsmann çaresizlikten başta söylediği, açtığı bahisin gerisine çıktı. Çocuk da dün iki gol attı, bir asist yaptı. Yani konulara böyle bakarak, düşünerek baktık mı tarımı da hallederiz, futbolu zaten hallederiz. Tarımı da hallederiz, sanayiyi de hallederiz, iletişimi de hallederiz, dijitalleşmeyi de hallederiz.
Neyse, tekrar tekrar cevap vermek istemiyorum. Semih Kılıçsoy diyorsunuz. Yani şunu da insan diline geliyor, çok şey yapmak istemiyorum ama ya Semih Kılıçsoy'un bu yüzden kariyerini bitirdiniz ya. Vallahi yani kimse kusura bakmasın.
İzlediniz mi yirmi bir maçını? O arkadaş izledi mi geçen Ümit maçı?
Bitirdiniz. Bu hayır abi kim, şunu kabul edelim. O milli takım muhabbeti bu çocuğu böyle yukarı doğru çıkarken aldı, yerin dibine çaktı yani.
Öyle çıkamaz. Öyle de çıkamazdı. Belli ki bir çalışma sorunu var çocuğun.
Ya vardı ama iyice işte mental
Hani bu çocuğun kendisinden kaynaklanmıyor. Çalıştırıcılardan, atmosferden kaynaklanıyor. Yani bunu Semih Kılıçsoy bu Beşiktaş'ın içinde halledemezdi.
Yani şu Beşiktaş'ın dört beş sezondur çalkalanan Beşiktaş'ın içinde çok tesadüfen olurdu bu iş. Olamazdı. Beşiktaş'ın arzuları, beklentileri, taraftarının beklentileri, antrenman kapasitesi, değişen oyuncular, değişen yönetimler, değiştirilen teknik adamlar. Olamazdı. Semih Kılıçsoy olamazdı. Bir ihtimalle şu anda olabilir bir yerde. Kartal Kayra Yılmaz ve şey Demir Tıknaz tam o sınıra gelip oradan geri çekilen çocuklar oldu. Ben Kartal Kayra üzerine, bugün Semih Kılıçsoy üzerine konuşulanlardan çok daha böyle kamyonlar dolusu, kamyon damperi dolduracak kadar anlatı dinledim. Birkaç tane de çıplak gözle izledim. Çok bir fevkaladelik görmedim. Yani bir oyun arzusu falan var ama konu böyle bir konu değil. Konu tamamen eğitim konusu. Bireysel bir konu değil. Yani milli takımı alsalardı ondan bir Neymar Junior çıkmazdı. Aynı insanlar milli takımda kaçırdıklarıyla, Beşiktaş'ta kaçırdıklarıyla hayıflanarak onu tuzla buz ederlerdi. Yani onun nice örneğini görmüş birisiyim ben.